Şeyleri, Tilke Kemal ben de çok yaptım ben.
Var burada, var burada Türkiye'de.
Var burada, kullanabilirsin. Böylelikle yola çıktım 9 ay, 8 ay oldu hemen hemen değil mi?
Geçti.
8 aydan beri çaba.
Oldu bayağı.
Kazadan dolayı hani yasaklanmış o dönem. Ben öyle biliyorum değil mi Nesime abla?
Evet, ondan evet. Evet, ondan yasaklandı canım.
Kaza olduğu için. Ondan sonra bitmişti. Böyle.
Çok şükür. Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere.
Evde hanımlar bak ne güzel oturup böyle yapıyor.
Gel bakalım bir.
Kadın hasta.
Aa, onun sohbetleri ama çok tatlı, çok güzel konuşuyor.
Evet, biz gece 2'ye kadar ediyoruz.
O günden sonra hastalandı zavallım ya.
Anam oğlum alma bile kameraları. Görürsem neden yapacağım?
Hoş geldin hala.
Oh, hoş bulduk, selamünaleyküm.
Hani bileceğin hani?
Sefalar sefalar. Kolay gelsin, hoş geldin.
Hoş geldin abla. Abla nerede?
Ekeceğim, ben de ekmedim daha.
Benim gibi şey adam yok ya.
Ben de çapa kazacağım.
Otursaydın şuna.
Ta nereye kadar sökeceksin onu?
Herkes biliyor da şey malzeme yok şimdi.
Artık bundan sonra artık herkes mısır eker diye düşünüyorum.
Asibe sen de bilirsin.
Tabii biliyor.
Tabii.
Ben çocuktum, bilmiyordum.
Sepet şey edildiğinde.
Sen kaç
Hani yoktu.
Aşağıdaydı onlar.
doğumlusun?
74.
74. Zaten
Ondan.
Kalktıydı kalktı.
80'de bitti bu.
He, bilmiyordum ben. Yoksa nenemden görürdüm ben bunu.
Tabii.
Öğrenirdim. Ben merak.
İlla ki öğrenirdin yani.
Hocam bununla sepetçilikten geçindi millet.
Evet.
Tabii öyle karnımızı doyurduk.
Böyle örüyor ya.
Dur Sevim, sen erişini solak mı yapıyor?
Evet. Baksana öyle örüyor işte bu tarafa doğru.
Siyami abi çıkarttı bana hep bunları.
Bir şeyden mi, gazeteden mi buldun?
Yok, başka birileri çıkarttı verdi bana bunları.
Vallahi.
Kim olduğunu bilmiyorum da ben gönderdim.
Daha Zeliha alam dediler.
Hayır, ilk önce sepeti.
15 kişiye bunu öğrettim bak.
Emine bu sırayı sökmeyin galiba.
O solakçındı.
Bu iyi.
Bilemedi, yıktı, döktü, yıktı, döktü.
Bir gün aklıma geldi. Dedim ki bu bizim eskilerden, ninelerimizden gelen bir köyümüzün gelir kaynağı diyeyim. Eskiden hanımlar bunlarla yapıp kimi pazara gidiyorlarmış. Genç kızlar çeyizini tamamlıyormuş. Böylelikle aklıma geldi. Dedim neden hani unutulmuş, 40-50 sene olmuş bu meslek unutulalı, hani örülmeyeli. Dedim ki biz de hani yapabiliriz bunu. Hanımlar evde oturarak ek gelir olur. Böyle toplanıyoruz arada bir. Böyle çalışmalarımız oluyor ve inşallah satışlarımız da olacak diye düşünüyorum. Kazımet yenge, ötekilerini bilemiyorum kim olduklarını şuradakileri.
Belki de kaç senelik ki.
Hayır, bilmiyordum hiç ama sonra öğrendim, merak ettim. Büyüklerim örerken ben de onlara bakarak böyle onlarla çalışma yaparken öğrendim. Hoşuma gidiyor şu an.
Bize ya bulunmuş.
Evet. Çok değerli benim için o resimler.
Belki de bunlar Hafize ne örmüştür.
Kurs olayımız kısa bir şey oldu ama bizim eğitmenlerimiz zaten biz aynı bu köylü olduğumuz için başka bunu bizim köyler hani macir köylerinden başka bilen yok. Eğitmenlerimiz de zaten kendilerimizden hani yapanlar. Model sonra
Olmadı mı?
Biz bunu mısır kabuğu ve sazdan. Saz da köyümüzün ismini aldı. Yumrukaya taşımız var. Taşın orada, göletin orada yetişiyor. Her yerde yetişiyor ama biz genelde oradan gidip hani kesiyoruz. Yakınım. Kurutuyoruz onu. Sıfır atık hem zaten projesinde de gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yok. Katkı bir şey yok. Böyle doğal gayet de ve kullanışlı.
Onun yuvarlağı olacak.
Onun yuvarlağını yapacağım.
Ama o çok.
Birçok amacı var bunun. İsterse hani ekmek sepeti olabilir, kirli sepeti olabilir, piknik sepeti, işte gördüğünüz gibi şöyle şey hanımların çantası olabilir. Her türlü şekilde yapabiliyoruz. Her istenilen modellerde üretiyoruz yani. Şey olmadı. İstediğimiz model o değil. Sonra biz sepete karar verdik.
Şimdi böyle olsa, bu şekil kalsa iyi.
Hayır. Şu an hediye de ediyoruz ama en çok satmak için hani girişimiz zaten bu hanımların hani bir kendilerine harçlığı, özgüveni olsun diye. Şu an hani fazla da bir hani satışımız olmadı. Yavaş yavaş başladık. Valla hediyelik eşya hani alan olursa hani öyle hediyelik eşya yerlerinde satmayı düşünüyoruz.
O yok o şey bir yere gidiyor.
Tepki vermediler. Çok hani bize yaparsınız hani diye böyle bize destek oldular. Hiç tepki almadık çünkü onlar da bize destek veriyor her şeyimize.
50 sene önce. 40 sene oldu zaten evleneli. 50 sene önce işte yaptık yavrum bunları. Bunların yol boyunda sattık. Çiğ çimen yaptık. Çok satılıyordu yol boyunda.
Aha.
Of.
Verelim mi?
O zaman ekmiş idiler mısırları. Dedim daha erken değil mi? Nisan yağmurlarını şey yapsınlar diye ektik dediler.
Ne güzel de.
He, ben hiçbir şey.
Çay da mı içmeyeceğim? Niçin?